Bağırsak hastalarımın bana çok sorduğu bir soru var. Hocam çay, kahve içebilir miyiz? Baharat, acı biber bunları tüketebilir miyiz? Bazen de gluten veya süt ürünleri tüketebilir miyiz? Aslında bu konuda literatürde de bir takım tezatlar olsa bile doğru bilinen yanlışlarımız da var. Örneğin gluten her hastalıkta kesilmiyor. Yani bağırsak hastalarında mutlaka glutensiz bir diyet yapmaya gerek yok veya süt ürünlerini mutlaka kesmeye gerek yok. Laktoz intoleransı varsa sadece onların kesmesi gerekiyor. Gel gelelim baharat, acı biber konusuna. Baharat ve acı biber aslında gerçekten hastalığın çok aktif olduğu dönemler haricinde kesilmesine çok gerek olmayan gıdalar. Yani baharat tüketmenizin sizin bağırsak hastalığınızı arttırıcı bir yönü yok. Hatta bazı baharatların antioksidan etkileri veya bağırsak florasına iyi gelmeleri nedeniyle tüketilmesinde fayda bile var. Çay ve kahve tüketimine geldiğimizde ise çay ve kahvenin içerisinde bulunan antioksidan ve flavonoid bileşiklerinden dolayı aslında çay ve kahve sağlıklı içecekler. Ama tabii ki miktarını kontrol etmemiz gerekiyor.